Merhabalar. Bir saniye İspanya.
Ne mâncăm noi capele la până,
Tamam, şimdi ormandayız, yürüyoruz, yürüyoruz. Nereye gidiyoruz? Keçi çiftliğine gidiyoruz.
Çok eğlenceli.
Süt sağacağız. Süt sağacağız, peynir yapacağız. Ondan sonra şimdi siz insanlarla tanışın.
Çok heyecanlıyım.
Burada Rabia abla var.
I'm the vlogger.
Dünyanın en tatlı ablası falan. Sonra burada bu var. Ondan sonra şimdi öne gidiyoruz. Romanyalı arkadaşlarımızın yanına. Wanna be in the video and say hi?
Yes, we can. We want.
Say hi.
Hello, dear viewers.
How are you?
Hello. Come on, come, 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 come here. Hello.
Maria, Dodo. Say hi.
Hello.
Hi.
Hi. Bye. Goodbye.
I want to eat ya.
Um, şimdi insanlarla konuştuğumuza göre Romanya. Bogdan.
My God, Borja.
Bura.
You know there are some phone cases called Borga. What cases? Phone cases called Borga.
Şimdi yürüyoruz.
Yeah.
İşte sana göstermek istediğim yerler buralar Jessica.
What?
Telefon kılıf şeyi.
Oh, phone cases that are called Borga.
Hayat birazcık zor çünkü şu anda merdiven iniyoruz ve bu merdivenlerin bir de çıkışı olacak.
YouTube kanalımı Derya'ya devrediyorum. Laura, Laura.
Laura, wanna say hi?
And uh, I'm from Portugal though.
My favorite leader.
Yeah.
Thank you. You guys are so good. I'm so proud of you.
Evet, ben İspanyol arkadaşlar şarkı söylüyor.
Arkadaşlar burada e, detoks yapmak istediğim için sosyal medya vlog çekmedim. Ama en azından bu videoyu atabilirim. Yani izlemesi tatlı olur diye düşünüyorum. E, zaten Erasmus Plus videolarıyla ilgili çok fazla video çekiyorum. E, ama yani hani izlemediyseniz eğer kanalımda başka videolar var. İzleyebilirsiniz. Değil mi Vlad?
What?
Değil mi? Yes.
Yes.
Okay guys, thank you for watching the videos. Bye.
La señorita. O el señorito.
Forse anche lì alle zucchine andrebbe messa un po' di brace.
Abi İtalya ya.
Ne ya, ben yukarı çektim.
Arkadaşlar, kilise gölgesinde oturduk.
Erasmus ya.
Erasmus ya.
İtalya ya.
Laura, where are we going to?
We're going to see the place where the goats go.
I don't want to see the place where the
Oh, baby goat! And you can stay here.
Oh, baby goat!
Here?
Here?